Evet arkadaş, evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber kaç ay sonra Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada beta'da oynuyoruz ve gerçek Minecraft. Ee, nasıl arkadaşlar, özlediniz mi Minecraft videosunu ya? Ben çok özledim valla. Ee, çok özledim harbiden ya. Yedi, yedi buçuk ay mı, kaç ay oldu la harbiden? Saymadım. Oh, hemen sandığımızdan eşyalar alalım. on bir tane odun mu? Oh. Vallahi maşallah maşallah. İyi iyi. Şöyle. Bunu da. Bunu da buraya. Bunu buraya. Bunu da buraya. Bunu da buraya. Hem gerek yok. Yok. Şunu alalım. Ha, mesela çok çıkmadı. Normalde üç ya da dört tane çıkardı. Hadi iki tane çıksa gene iyiydi. Neyse. Şimdi o Grandmaster'ın bu arada onu unuttum demek. <laughs> Ee, orada biraz kötü gibi gözüküyor. O yüzden ben buraya gitmek istiyorum. Ya da bir de kötü gibi gözüküyor dediğim yer ya çok iyiyse yok da iyi değildir. Yok yok değildir ya. Değildir değildir vallahi değildir. İnşallah değildir yani vallahi demeyin. Bakalım şimdi odunlarla bir gidip şöyle craft table yapalım. Bir de bunu yapalım. Tamam. O yapısı güzel. Tamam iyi. Of, başım. Başım ağrıdı. Oo şöyle. Hemen demir kazalım. Demir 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 demir. Oo vallahi dört tane demir çıktı vallahi. İyi iyi. Dört. Vay. Altı tane çıktı ya la. Vay vay ya yedi tane. Oo. Maşallah maşallah iyi iyi. Yedi demir o. Oo. Vay be. Yedi demir çok iyi bir şey yani. Şöyle şunlardan da alalım ki lazım olur abi bunlar bize. Şöyle şöyle. Taş falan lazım olursa şimdi ben taş alıyorum. Kömür yani. Hayatınızda bir kere bile almazsanız oyun bitmez. Söyleyeyim yani hayatta bir kere bile olsa oyunda almanız gereken bir şeydir bu. Yoksa oyun bitmez. Yani biter de yani zor biter. Kömür aldığınızda bu kadar zor bitmez. Zombi sesi mi duydum lan? Yok lan sabah sabah. Bir de zombileri ben kapatmış mıydım ya? Kapatmış olabilirim bu arada. Bilmiyorum. <laughs> Bakayım. Evet, çok güzel. Bir sürü demir bulduk la. Bir sürü la. Oo. Vallahi kaç tane bulduk? Bir sürü ya. Çok çok fazla bulduk sanırım. Ben yedi tane bulduk. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada da bir sekiz, dokuz tane bulduk. yedi sekiz tane yani. Bakalım. Kömür aldık. Kömürümüz var lan. Yeter. Ee, kö <clears throat> ee, bu, bu. O! Yemin, ben size dedim bak. Ora kötü yol dedim. Çünkü biliyordum. Ne çıkacağını biliyordum karşıma. Ben ne çıkacağını biliyordum abi. O yüzden öyle diyorum ki. Yani ben biliyorum bir şey yani. Sonuçta burada Minecraft oynuyorum. Yani ben bir önceki dünya orada da video çekiyordum. Video bozuldu o. O video bozuldu, onu boş verin. Onu yapacağım zaten. O video var ya, öyle şanssız yerde oğlum ki yani. Anlatamam ya artık. Anlatamam anlatamam valla. Yani öyle şanssız bir şey yok. <clears throat> Nerede doğdum biliyor musunuz? Adanın ortasında hiçbir şey yok. Ee, böyle köyün K'si bile yok la. Ağaç bile yok yani, anca var. Ağaç var tamam da yani. Böyle nasıl diyeyim şimdi yani. Bir şey yapamazsın. Çok zor bir haritaydı. Bir de Enderman gıcıklığına geliyor. Ha böyle gözüme bakmaya çalışıyor. Cık, Allah Allah. Neyse kitap dursana lan zaten. Dursun ya kitabı, ne yapacağım? Gözümün içine bakmaya çalışıyor. Allah, sonra öldürecek. Sinir krizi yaptıracak bana. Sinir krizimi açacağım. Allah Allah. Vallahi geçeceğim yaratıcıya, görecek sonra. Allah Allah. Neyse. Ama köyde de bir tane sandık buldum da beş tane de. Beş tane değil mi? Evet, beş tane. O nasıl oldu ya? Ondan böyle üç tanesinin birinde çıkar. Ee, beş tanesinin ikisinde çıkması lazım da. Oy. Böyle şuraya atlayalım bakın. Ben biliyorum neden oraya atladım. Çünkü canım gitmesin diye yani. Başka neden atlamam yoksa oraya. Şöyle. Ee, şey inşallah demir golem vardır. Burada biraz canım gidecek. Neyse bir şey olmaz. Obu! Nasıl lan? Nasıl canım gitmedi lan? Abo! Abo! Bakın o pusula mı? Neyin pusulası? Aman boşver, pusulayı kim ne yapacak? Değil mi yani, ben ne yapacağım mesela pusula? Patates elma, patates elma ya. Valla patatesten başka bir şey yok ya. Başka hiçbir şey yok. Harbi hiçbir şey yok. Şöyle. Yok. Bu ne lan? Bu nasıl köy oğlum?
Ne oldu lan, tüm değişik gitti. Boğazıma. Bu nasıl köyle? Yemin ederim kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, üç, sekiz evden iki sandık çıktı. Biri de boştu sandım. üç mü sandık çıktı ya da? Biri de boş. Aynen. Of, üç sandık çıktı, biri boştu. Kafam. İşte biz ev yapmamız lazım. Ev yapmamız için tahta lazım. Tahta için odun lazım. Ah. O denize mi düştü o? Hemen alalım o zaman. <clears throat> Ne oluyor ya? Oo, bu bitti. Acaba hileyle, acaba hileyle bir balta mı alsam şey yapsam mı? Yok lan. Hile yapmayacağım. Hadi yapmayacağım. Aa. Allah Allah. Of. Köyden uzaklaşacağım çünkü köy lazım değil. Köy lazım olmadığı için de uzaklaşıyorum. Taş lazım. Taş taş. Taş odun lazım bize. Öyle bir taş odun lazım ki bize. Yani bayağı taş odun lazım. Keşke hile yapabilseydim. Video olmasa hile yapardım. He. Ama videodayız. O yüzden. <clears throat> Ben bu arada Bobby on beş kırk beşim ha. El hareketi yapabiliyorum arkadaşlar. Siz onu biliyor musunuz? Sanırım ben size söylemeyi unuttum. Ee, bilmiyor olabilirsiniz. Bobby on beş kırk beşim ben. Şu an Great Master'ım da yani normalde bakın. Bekleyin şimdi. Normalde bakın. Bak Entity var, Codeman var, Barolo var, Bobby var. Ee, daha başkaları da var. Kimler var bak mesela. Kimler var? Bobby var, Great Master, Entity. Prime Barolo var. Prime Barolo. Başka da yokmuş. Tek Prime Barolo var. Prime Barolo ama olmuyor yani. Öyle. Şey olmak istemiyorum. Ee, Prime Barolo. Neyse ona alakalı şimdi. Ya, ya bir kere hile yapsam ya. Bir kere ne olursun. Bir kere hile yapacağım. Ya bir kere ya. Bir kereden bir şey olmaz ya. Ya bir şey olmaz bence ya. Bir kere de. Ama çok büyük hile yapmıyorum. Ya bak demir. Bak. De, demir alacağım. Demir balta alabilir miyim? Balta bak. Demir balta ya. Bir dakika ben bunu kırmayacağım. Demir balta ya.
Uf, demir balta almak istiyor canım. Demir baltam, demir baltam. Demir, demir, demir baltam, demir. Şöyle koy koy yap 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 yap. Kaç tane oldu? altmış dört bir tane var. Onu da atsak. Olsun, atalım. Hemen. Çiftçi on dokuz demir mi? Ya oğlum ben bu demirleri pişiririm ki. O zaman demir balta yapmış olurum. Demir kazma da yaparım. Oo, bir sürü şey yaparım ben ya. Ama önce fırın yapmam lazım. Fırın için bu ne? Turuncu boya, kırmızı boya yapalım. En azından gül duracağına boya dursun değil mi? Ben ne yapacaktım? Heh, fırın yapacaktım. Ocak. Öbür adıyla. Of. Abi. Oo. Acaba köyden uzaklaşmasa mıydım ki keşke ya. Bakayım. Girdiye girmiyor bu. Şey. Aa buldum la. <laughs> Ne koyacağımı buldum. Biraz şundan. Bundan da koyarız. Bundan da koyarız. Tamam. on iki tane şimdilik şundan olsun. Tamam, şimdi benim koyun bulmam lazım ve yatak. Köyden gidip götürsem mi? Aa vallahi bir tane oldum. Wow. Vallahi bayağı. Bir dakika lan. Ben ay odun attıydım lan. Oymuş ya. Hemen köyden gidip yatak alacağım geleceğim. Hemen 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 vallahi uyumasınlar bana ne ya. Ben uyuyunca zaten sabah oluyor zaten. Ne uyumalarına ne gerek var. Bir geldiğimde sandık yokmuş. Şey ya sandık diyorum, craft table'da. Ocak. Oh, bu vallahi videoyu bitirir. Oyuna da videoya girmem hayatta. Ya da bu dünyaya girmem. Bilmiyorum. Hatta ben direktmen burada uyuyayım da. Ben niye uyumuyorum? Mal mıyım? Acaba? Ee, şu yatağı sarı koyunu ben nerede bulacağım arkadaşlar? Ya orada yat. İki tane mi lan o? Yok lan iki tane değilmiş. Bir taneymiş. El madeni. Dört tane bulmuş, yani dört tane bulmuş diyorum, olmuş bile. Dört taneyle balta yapabiliriz. Balta. Baltaydı. Lan! Aman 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 Allah'tan dört tane almıştık yoksa. Ay korktum ya. Kürek niye yapıyorum ya? Kürek ya. Of. Ben kürek mi istiyordum? Neyse kürek olmuş oldu yani.
E, demir balta yaptım oğlum. Niye ben demir balta istedim ki? Hadi bak kolay gelsin yaptım yani. Çok basitti. on dokuz tane demirim olduğunu unuttum çünkü ben. Doğru, benim on dokuz tane demirim vardı. Oha lan, buradan kaç tane odun çıktı? Bir dakika lan oraya. Şu bir tane meşe odununu. Aa bir dakika ya. Aa iki tane toprağı boşa kullanalım. Boşa kullanmamış olalım bari. Ne zaman kullanacağız? Allah bilir belki. E çok gereksiz şey kullanıyoruz. En azından bakayım. En azından gerekli bir şey oldu yani toprakta. Neyse. Oh. Bir şey diyeceğim. Oo şey değil mi odun? Evet oğlum kaç tane odun var la bu, bu ağaçta da? Odun sayısı bilinmiyor. Odun sayısı sınırsızdır. Sınırsız sınırsızdır. Başka yok değil mi bakayım? Başka da yok, iyi bari. Bir dakika. Şöyle başka ağaç kazsam mı ki? Evet, şurada yanındakini kazayım. Aa. Dur. Şöyle tamam. Böyle demirlerimiz pişmiş mi? Pişmiş. Çok az kalmış. Acaba odunları değiştirsem mi ya? Aa, odunları değiştir. O iki tane kaldı zaten. O. E, hadi sonuncu da pişsin. Piş hadi piş piş lan, bir şey diyeceğim lan. Hadi girdiye koyabiliyor muyuz acaba yakıtı? Girdi. Girdiye girdi lan. Yok. Dur lan bari bir tanesini yapak. Oha lan yatak pişiyor lan. Yatak başa pişti. Acaba piştiye verince ne olacak? Sonuç. O ne lan? Odun kömürü mü? Kömür. Odun kömürü. Allah Allah. O ne? Allah Allah. Bu neymiş de ilk defa görüyorum valla. Bir dakika neyse.
Ah. Ah. Acaba videoyu mu bitirsem? Birazdan bitiririm neyse. Üf. Köy buldum sandım gene ya. Bir de köy bulsam ya da köy değil de yağmacı yerini bulsam. Yağmacıları öldürsem. Oradan böyle elmas çıksa, elmas set çıksa. Elmas olmasa bile şey olsun yani, demir olsun. Altın da olabilir yani. Ne ikisinden biri çıksın işte ya. Zaten demir buldum, hemen alalım. Şurayı açalım. Ay. Yok nerede var? Abi bir sürü mü bunlar? Yok başka. Aa, altında var. Yok başka. Kaç tane buldum lan? İki, üç tane buldum. Aa. Neyse. Birazcık daha gezelim, eğer bir şey bulamazsam videoyu kapatacağım. Vallahi videoyu kapatırım. Birazcık daha gezineceğim. Çünkü kafam ağrımaya başladı.
Yalan, yalan diyor esas diyor. Anlattığını anlatayım. Dört saat oturduk dayı diyor.
Bakayım. Hiçbir şey yok ya.
Duygu var, ben varım. Annem bir yarım saat yanımıza yatırdı, yatırmadı.
Ona tövbe bismillah. He bir dakika. Bir dakika lan, benim kırdığım ağaç. Korktum abi, ne oldu dedim.
Yatıp geliyor ama dört saat.
O ne öyle olmuş dedim.
Dört saat.
Neyse şuraya azıcık daha gezelim.
He.
Çünkü oralarda bir şey yoksa harbiden. on sekiz on dokuzuncu dakikalar falan geldiğinde hemen bitiririm. Bakalım.
Ben bilmiyorum ki dur. An annem dedi ki oturmadı dediler diyor.
Hmm. Bak saat kaç lan?
Görme, o öyle öteye geçti yani.
Kaçta çekiyorum ben bu videoyu?
Otur, oturmadığımı demek istemiyor.
Onda çekiyorum.
Görme, görmedim diyor.
Ee, onda çekiyorum videoyu. Lan bir video onda çekilir mi lan? Onda çekeni de ilk defa gördüm. <laughs> Maden bulduk. Acaba videoyu bitirmesem mi diyeceğim.
Sizin ev gibi yani.
Maden iyi değilse gidip bitiririm. Ama iyi gibi madenlerin neyi kötü olur ki lan? Madenin hiçbir şey kötü olmaz. Madenin bir tane şeyi kötü olur. Zombiler de.
Lan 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 korktum bir an çok boşluk var diye. Lan aynı bunun gibi korktum. Bismillah.
Anlatacağım, lafta vurduruyorum. Söylediği lafta vurduruyorum bana.
Bismillah. Bismillah.
Söylediği
Nasıl ineceğiz ki buradan lan? Ben buradan inersem yüzde
Kızım ben anla, anlatacağını anlatacağım.
bir ihtimal hayatta kalırım.
Ben iyi konuşmuyorum ki.
Yüzde bir ihtimal.
Sen niye susuyorsun biliyorum.
Oo. Bir de hatta bir ihtimal de değil. Yani belki bir ihtimal. Belki ama bak belkisi var. Bakayım.
On, ondan, ondan sonra
Oraya kadar yol uzar mı lan?
işimiz var, tamam.
Öyle düşünmüyorum ama ben.
Dedi bana.
Oraya kadar uzamaz ben.
Şey abi fazla
Birazcık daha. Ay!
e, Dırgın'ın da hep konuşuyor ya dedi.
Dikit. Ne? Bir dik. <laughs> Ben görmedim lan. Ne oldu oğlum?
Ben bir anlatayım da ondan sonra ben söylediklerini anlatayım.
Yeniden de o. Hayır.
Ben o şimdi sen bana anlatırsan o, hiçbir şey kalmaz ki.
Hayır. Olamaz.
Sen de bir dur yani.
Neyse arkadaşlar o zaman. Yeni video. Ya ne, ne diyorum lan ben? Unuttum yerine diyeceğim.
Ya tamam
Acaba buraya mı gitsem? Bu sefer de buraya gidelim ya. Hep öbür tarafa mı gideceğiz bir bakalım. Ondan sonra vallahi kapatacağım. O Allah'tan envanterim gitmedi lan.
Benim konuşuyor, senin yanına
<laughs> Nasıl saplandım lan ben ona. Vallahi hiç görmedim ha. Ya blok var sanıyordum lan. O nasıl gizlenmiş öyle?
lafın arkasından arıyorum.
Tövbe, Allah Allah. <gasps> Neresi şanssız lan buranın, zümrüt buldum.
Ya, anlatacağım, anlatıyor, lafı da vurduruyorum bak.
Ana. Keşke ilk başta buraya gitseydim ya. Zümrüt buldum ya.
Ne, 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 ne,
Zümrüt nedir arkadaş? Zümrüt'ü bununla kadar biliyor muyum? Yes. Zümrütüm oldu. Oley. Oley zümrütüm oldu. Oley oley zümrüt. Abo! Zümrütüm oluyor. Bir sürü oluyor. Zümrütüm oluyor. Bir sürü oluyor. İyi ki videoyu bitirmemişim lan. İyi ki. Burada daha güzel yol ha bu arada. Bunu fark ettiniz mi? Ana. Evet tamam. Çık bakalım. İleride köy bulursam. Ya acaba video çok mu uzun oldu ya bugün? Oo, oo. <laughs> Video ölmeyeceğim. Video ölürsem dünya işi bitti belli. Çıkalım dünya. Bir de bu dünyaya gidemem. Video ölürsem.
Yani madenlerdeyken atlarken dikkat etmeliyim. <laughs> Gene oraya dikenlerin üstüne atlayabilirim görmeden. Allah Allah, hala aklım ermiyor ya. Onu nasıl atladım mı ben? Allah Allah. Anlamadım ki hala. Allah. <laughs> Komik oldu biraz. <laughs> Hmm. Of. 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 Oh. Video bitireyim ya. Ben on sekiz on dokuz dakikalarda sanıyorum lan. Oha, yirmi ikiye gelmişsin. Oha. E o zaman ben bitti. Anam bitirmeden önce gene bir zümrüt buldum. Her bitireyim kelimesini duyar duymaz oyun zümrüt veriyor. Yok lan artık vermezsin. Ya, ya elmas verirsen otuz saat çıkartırım. Yani oyunu kesin hadi lan oradan diyordur. Şu taraf kötüye benziyor. Kötü dediğim yer de iyi çıkıyor ya. Dört tane zümrüt buldum kötü dediğim yerden. İyi dediğim yere, iyi dediğim yerden şey buldum. Köy buldum. Hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey yoktu yani. Vallahi hiçbir şey yoktu hem de. Kendim yaptım eşyaların hepsini. İyi en azından zümrütten iyi ya. Yani şeyden iyidir eşyalardan. Eşyalardan zümrüt bayağı iyi. Köylüyle takasa girerim. Yani ölürsem şey o köye giderim işte. Orada bir şeyler yaparım işte. Evet o zaman şurada videoyu bitireyim. Şöyle o zaman videoyu şöyle la. Evet arkadaşlar, bu videoda kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.